Teknolojiden anlamayan adamdan herkese merhabalar. Bugün size Barış'ın elinde şu anda tuttuğu şu neymiş?
Kavisli bir alet.
Kıvrık telefon Samsung Galaxy S6 Edge. Herkesin merakla beklediği.
Yanından kıvrılan.
Biz de çok merakla bekliyorduk fakat ağır kanlı olmamızla alakalı olarak biz 15 gün <laughs> sonra çekebiliyoruz.
15 gün önce mi geldi bu?
He.
Harbiden mi?
Evet ama ya dedik ki acelesi yok.
Değişik.
En azından biraz da kullanmış oluruz. Deneyimle sahip oluruz. Sim kart takmadan kullandım.
Ben ilk şeyimi söyleyeyim mi?
İlk yorum söyle.
Ben bu aleti böyle elde tutmaya korkarım. Hem hafif. Aslında oturuyor da yani şu boğumlara da oturuyor ama böyle bir narince. Böyle bir insan bir...
Yani Fatih Terim gibi anlattın olayı. Atağa mı kalksınlar, ne yapsınlar?
Devam devam yardır.
<laughs> Hep beraber, takım olarak ileri, takım olarak ileri.
<laughs> Yardır yardır. Kaleci devam et.
Kaleci de hep beraber.
<laughs> Tabii tabii.
Hakem sen ne duruyorsun, sen de.
Bas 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 pres yap.
<laughs>
Sabri gol attı lan.
Evet,
Ben Sabri'de böyle bir özelliği olduğunu bilmiyordum yani.
ve sol ayağıyla attı.
Ben onu bilmem. Görmedim şimdiye kadar.
Öyle bir gol attı ki hem de Sabri bile inanmamıştır ya. Öyle değil.
Büyük ihtimalle nasıl attım lan bunu ben.
Sabri Reis ya, seviyoruz. Şimdi Barış Akpolat. Hafif dedin ya, 132 gram o aletin ağırlığı.
Aslında öyle hani bir 90 değil.
Yok, 90'lık telefon kalmadı zaten.
İşte o yüzden diyorum zaten. 90'lık telefon var mıydı ki?
Eskiden vardır belki de, ben bir hatırlamıyorum. Aklıma böyle küt diye gelmedi şimdi.
İnfraredi bile var. Televizyon kumandası olarak kullanabiliyorsun.
Her şey var. Şimdi bak, kapı 50 mi? Şu her zaman çıkmıyor. Bu anı yakalamamız lazım. Görüyor mu bilmiyorum ama.
Görünüyor.
Saat, mat buraya böyle yan kıvrım tarafı geliyor. Burada bir şey yok. Şimdi ben yeni öğrendim bunu. Bu ekranı kıvrık ya bunun. Aslında LCD panel olarak düz. Camla kıvırmışlar.
Çaka.
Evet, bu orijinal kıvrışma değil yani.
Aa.
Öyle bir tasarım diye duydum. Bilemiyorum.
Niye bilemiyorsun?
Yaparlarken görmedim yani. Şimdi Barış Akpolat, telefon sende durmaya devam etsin.
Anlaşılabilir. Peki.
Yakın detaylarını birazdan veririz.
Bunu tam şimdi adı ne bunun? Samsung.
Benim kızım geliyor ama insan bir basket topu getirir, bir şey getirir. Elinde bir şeyler var ama işte.
O yemek mi o?
Oo, işte babasının güzel kızı.
Ya işte. Hadi be.
Sucuklu kaşarlı hem de.
Kapa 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 kapa.
Ya işte gel kızım yanımıza şöyle. Gel Barış.
Ben de kendime de aldım be.
Oh, hadi gel kay Barış şöyle de.
Aslan parçası ya.
Ya biz bir süre anlatıyorduk ya, anlatacağız bu telefonu anlatacağız ama şimdi sucuklu kaşarlı evden bize nevale geldi.
Ya sen var ya cennetliksin be Zeynep ya.
Zeynep ne zamandır bizim programlara da katılmıyordun ha?
Nasıl yağladım bak ha.
Özlemiş misin? Şimdi
<laughs> Hayatın anlamını buldum ya. Bir tepsi getireydin aslında. Onun üstüne de bir tatlı gider daha.
yiyoruz. Var.
Var baklava.
<laughs>
<laughs>
Yalnız sen dikkat etmeden hayvan gibi yedin onu ama. Ekmek kenarları kıvrılmış. Ama düzdü normalde. Kaşarlar aktığı için oraya doğal bir kavis vermiş.
Bu işte böyle. Bu S6'da böyle bir şey. Evet.
Aynen öyle. Sucuklu kaşarlı ekmek gibi fırında. Ben beğendim bu aleti. Ama özelliklerini bilmiyorum.
Köşeleri eğilmiş. Sakalımız temiz bir de bakalım.
Ben seninki temiz değil de attım böyle.
Ha. Evet, gördüğünüz gibi biz bir küçük ara verdik.
<laughs>
<laughs> Karnımızı doyurduk. Şimdi Samsung Galaxy Edge'i ben hatırlarsam Barcelona'da ön incelemesini yapmıştım.
Evet.
Gördüğüm özelliklerinin başında da eski Edge'i hatırlarsanız tek tarafında bir kıvrım vardı. Bunun iki tarafında birden kıvrım var.
Ha, ben bunu tek tarafında kıvrım var zannediyordum.
Deminden beri elinde tek tarafı mı? <laughs>
<laughs> Hayır öyle değil. Hani sanki duymuşum tek tarafı kıvrık diye. Ama bu yeni modeli mi şimdi bunun?
Bu yeni modeli onun.
Ben o hep bahsedilen bu zannediyordum.
Şimdi eski modeliyle bunun arasındaki farkı söyleyelim. Normal Edge'in burası çok daha eğikti. Şu tarafı daha doğrusu sağ tarafıydı. Buradaki eğim daha büyüktü hatırlarsan. Diyorsun ama tahmin ettim.
Hatırlamıyorum tabii ki.
<laughs> Burada o kıvrımlar daha azaltılmış durumda.
<laughs>
Yani iki tarafında da var ama
Bir yere kadar.
ikisini birleştirsen öbürü kadar eğik değiller yani. Bu eğimde böyle masa üstüne koyduğun zaman bunu saati görebiliyordun. Şimdi göremiyoruz. Şöyle eğmen lazım. Hani gene köşesinde duruyorlar ama değil.
Çok gerekli mi?
Ama şimdi Samsung Galaxy S6 Edge tasarım bir telefon. Normal standart diğer segmentindeki telefonlarla o anlamda yarışmıyor.
Amiral gemisi mi şimdi?
Amiral ötesi bu. Onun fiyatı biraz yüksek.
Ha.
Bunun altta yazsın detayı. Ondan sonra ne oldu canım?
Amacın ne?
Oturuyor musun? Yalancı.
Oturuyor musun?
Bayağı <laughs> ayakta duruyor çocuk.
<laughs> Oturuyorum diyor ya. Timur'un kızı işte.
Ya Barış abinin yanında oturabilirsin rahatlıkla.
Barış abinin insan yemiyor, gel.
Hele karnımız tokken hiç kimseye zarar vermiyoruz.
Evet biz böyle üzeri karnımız tokken evet şey yapmıyoruz.
Şimdi bu konsept bir telefon. Yani özel yapılmış bir telefon. Yalnız hani özel yapılmış telefon olmasına rağmen de bayağı böyle abarmışlar. Hani özellik anlamında.
Ne? Özel o özel.
Fotoğraf makinesi yapılan testlerde şu anda dünyadaki en iyi fotoğraf makinesi. Yani yapılan testler içinde benim baktığım, kontrol ettiğim.
Hı.
Gerçekten iyi. Bununla ilgili fotoğrafları da bu sefer şey yapmayacağım. Facebook'a koyuyorum diye çok büyük fırça işittim milletten.
Niye?
Sıkıştırıyor ya Facebook. Gerçek kalitede göremiyoruz dediler.
Doğru.
Şimdi ben bunlara gideceğim. Teknosafari.com'un altına,
Kendi internet sitemizi niye kullanmıyoruz acaba?
orada hiçbir şey yapmadığımız için <laughs> oraya koyabilirim şu anda.
Sadece fotoğraf albümlerini oraya koyabiliriz mesela.
Olabilir. Sitemiz açık mı onu bile bilmiyorum şu an.
Ben de bilmiyorum ya.
<laughs> Bir şeyler yapacağız ama siz bunları full kalitede görebileceksiniz.
Haber veririz mutlaka biz.
Görüntüleri. 16 megapiksel bir fotoğraf makinesiyle geliyor Samsung Galaxy S6. 3 GB RAM var. Onun dışında pardon buyurun.
Şey yapmıyorsunuz değil mi? Röportaj falan.
Biz kendimizi çekiyoruz ama rahatsız oluyoruz. Orada durmazsanız.
Güvenliyim de o yüzden.
Kız karıştı.
Kendimize bir şey çekiyoruz sadece. Kendi kameramız, kendimizi çekiyoruz.
Çoluğu çocuğu sapık gibi çekecek halimiz yok.
Güvenlik olduğunu anlayacağımız bir ibare de yok.
Ben de güvenliyim. Üstümüz yeşil yeşil.
Komando güvenlik.
Yerde sürünerek dolaşıyoruz. Ona buna böyle salça oluyoruz.
Şu otların arasından geldik biz buraya.
<laughs> Burada birisi oturur zaman böyle buradan alttan gelip kedi gibi böyle pıt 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 yapıyoruz.
<laughs> Şimdi tekrar söyleyelim. Donanım olarak gayet üst seviyede bir donanıma sahip. Herkesin beklediği Snapdragon 810 işlemciyle gelecek demişler S6 serisi için.
En iyisi o mu?
Fakat Samsung orada tamamen stratejiyi değiştirdi. Hiçbir ürününde Snapdragon'u kullanmadı. Tamamen Exynos kendi işlemcisini kullandı. Antutu testlerde anormal bir puan aldı. Ben gördüğüm en yüksek puanlardan biri var şu anda.
Göster.
71.078 puan.
Diğerleri kaç ki?
Hakikaten yüksek. Sıralamada da birinci sırada.
Olaylar olaylar.
Raporu da şöyle yanımıza sırt diye indirelim. Rapora yer açar.
Şurada.
Evet. Şimdi rapor gelsin.
Evet, Antutu ile ilgili gerekli rakamları da gördünüz. 3 GB RAM takmışlar. Hani en üst düzey telefon madem yapıyoruz. Ya her yerde köpek var be. Burada ne acayip yermiş burası da. Bu parkta yeniyiz.
Sonradan sapıttılar ama ilk başta böyle değillerdi.
Bomboştu burası, evet, sakindi.
Sanki videonun başını bilmiyorlarmıştı gibi.
Tabii evet, çok enteresan oldu o da. 32 GB, 64 GB ve 128 GB olarak 3 versiyon üretiliyor bunlar. Ekstra büyüme hafıza takma yeri yok. Yani micro SD kart takamıyorsunuz.
Niye olmuyor da olmuyor?
Yapmamışlar. Onun için olmamış.
Allah Allah. Peki.
Yapsalardı olurmuştu.
Olurdu.
Ekran özelliğine geçelim. İşte bu telefon 2K ekrana sahip.
4K değil mi?
4K değil, 4K televizyon var yani. Daha onu buna gelemedi.
4K'lar ekran değil miydi?
Video özelliği de o.
4K ekran hiç yok mu?
Yok.
Hep 2K mı onlar?
Hep öyle. 4K hiç olmadı Barış.
Gerçekten mi?
Yok. 4K video çekme özelliği var.
Ben onların da hani ama ekranları da 4K diye düşünmüştüm hep.
Ama çekebiliyor. Yok, 2K. Sadece 2K'ya kadar çekebiliyor. <laughs> Önde 5 megapiksellik bir öz çekim selfie kamerası var.
Az daha diyordum bu kadar büyük telefon yapmışsın. Bu kadar iyi telefon niye 4K ekranı yok? Nasıl bir eksiklik diyordum ki.
İşte oradan bir dalacaktın yani.
Dolacaktım tabii.
577 piksel yoğunluğuna sahip, 577 ppi.
İyi mi?
Bayağı iyi, çok iyi yani. Zaten 2K'da olduğu için.
Ha hep 470'li falan bir şeyler söylüyordun da.
350, 470, 500 falan, bu 577 gibi bayağı iddialı.
350, 500. İddialı.
Yani her anlamda evet çok yanıyor alev alev.
Ama renkler falan çok güzel aletti. Yani ekran falan hakikaten yanıyor.
Yani o yüzden de bayağı hani malzemeden hiç kaçınmamışlar.
E tabii fiyatı da ona göre.
Evet, yani şey fiyatı da onu söyledik, altta yazdı geçti gitti. Bir daha yazsın meraklısı için, biraz pahalı. Onun dışında renk seçenekleri mevcut. Farklı renklerde.
Ne, bu şimdi altın rengi şampanya mı alıyor?
Bu altın gibi böyle, ne bileyim, böyle öyle mi görünüyor?
Gümüş gibi bir şey ama sarımsı.
Yok yok. Sarımsı bir rengi var ama metal kasa.
Şampanya rengi. Kırık beyaz.
Her yer metal. Arka taraf Gorilla Glass.
Bak.
Gorilla Glass 4 var cam.
Yani en iyisi.
En iyi şu anda en kalın koruyucu, en güçlü, dayanıklı daha doğrusu.
En kalını. En kalını en ağırı.
Kalın değil, ince.
<laughs> Benim için <laughs> hayvanları.
Kalın böyle koymuşlar. <laughs> Gorilin kendisi var.
Öyle bir koruma.
O yüzden de gayet sağlam bir ekrana da sahip. Bak vurdum, veri yüklenemedi dedi. Demek ki elle böyle girilmiyormuş <laughs> veri. Onu anladık.
<laughs> Böyle içine ekrandan sokmaya çalışmayacaksınız.
Onun için portlar yapmış adamlar.
<laughs>
Evet, 2600, yani kusura bakmayın arkadaşlar, biliyoruz gürültüye karşı çok hassassınız.
Ama evladım. İyice kusura bakmayın da. Ne kadar hassas kulaklarınız var sizin de.
Hep bize fırça atıyor. Haklılar ya. Adamlar bizi duymaya çalışıyor. Arkada bağıran mandoşlar var.
Evet.
Onları duyuyorlar.
Yapacak bir şey yok.
2600 miliamper pile sahip.
İyi mi?
Çıkarılamıyor değil.
Değil değil mi?
Çünkü 2K'da ekran var.
He.
Ondan sonra maalesef günü eğer yoğun kullanan aktif kullanıcılardansanız, sosyal medyadan sürekli bakayım ben diyorsanız akşama doğru bir şarj ister. O yüzden de biraz daha büyük olabilirdi. İnce tutmak için bunu herhalde yapmayı düşündüler böyle. O yüzden böyle bir boyda tuttular. O güzelim, şuna bak. Çok güzel bir Alman kurdu dolanıyor da Barış dönmediği için ben öyle mal gibi kaldım.
Tenezzül etmedim ya.
<laughs> Bakış açına hastayım.
Ben baktım, bak dedim, baktım.
SAR değerleri biraz yüksek. Evet, alttan girersin onlar. Kafa ve vücut olarak gelen değerler biraz yüksek geldi bana. Yani birin üzerinde olmasına şaşırdım. Açıkçası hani 0.90'lar, 0.80'ler olabilecekken neden öyle bir değer var bilmiyorum onu da. Ama yüksek.
Ama bir Fukushima değil.
Tabii ki yani bir kritik noktanın üzerinde değil. Yani sadece beklediğimin biraz üzerinde çıktı. Bu telefonda burada bakın bir sensör yeri var. Daha önceki şeylerde, bölümlerde başka Samsung'larda da olan parmak izi ve sensör işte nabız mabız ölçüyor.
O parmak izi mi? Ha.
S-Health var ya, S-Health olayı.
S-Health.
Yazılımlar Android 5.0.1 var. Android'in Lollipop işletim sistemi var. Birkaç küçük detay daha vermek gerekirse 5.1 inçe sahip ekranımız var. O boyuta hep karma karışık anlatıyor. Ekranı anlatıyorum, sonra başka yere gidiyorum ama evet ya, ama bütün özellikleri anlatmaya çalışıyoruz.
Fark etmez. Bizi biliyorlar ya. Ama iyi niyetliyiz.
Neyse koyuz işte ya. Ekranı 5.1 inç, bak fark ettim mi? Son söylediğimiz telefonların hepsi 5.1, 5.2, 5, yani 6 yok.
Evet. Küçülüyor.
Şu anda 6 yok. 6 gelecek yakın zamanda, bir tane telefon var ama genel anlamda amiral gemilerin hepsi 5.1.
Şunlara ben bir napalm bombası atıp geleyim.
Yazılımsal olarak başka içinde yüklü gelen OneDrive var, 100 GB,
Ne diyorsun? O yüzden ya.
100-110 GB ikram var. Yani bedavadan böyle bir...
Gigabyte. 100 GB ikram iyiymiş.
İyi. Zeynep düşeceksin.
Düşersen iPad'e dikkat et.
Evet.
Ne oluyordu? <laughs> En son biz hangi telefonu yapıyorduk?
Merakla beklediğiniz işte S6 Edge bu şekilde bir telefon.
Telefon bu.
Şu ışıklı bir yerde de detaylarını biraz çekelim bunu. Merak ediyor insanlar.
Evet. Evet.
Düğmeler nasılmıştı? Bilmem ne neymişti. Şimdi şunu bir kaldırmam gerekiyor. Her günün sonunda böyle insan böyle tatlı tatlı bir şeyler yapmak istiyor.
Bir sucuklu ekmeğin üstüne de iyi oldu.
Sucuklu ekmeği yedik. Bizim planlamamızda sadece bugün böyle bir sütlü Nuriye vardı. Bakın aklınızda olsun, teknolojiden anlamayan adam sütlü Nuriye sever.
Aynen öyle. Gerçekten bak, herkes Sütlü Nuri'yi çok sevmez. Ben hastasıyım. Bu da hastasıymış. Gerçekten birbirimizi bulmamız şaka gibi. Ya dur.
Kameraya bak. Bir teknolojiden anlamayan adamın daha sonuna geldik.
Like it.
Her ne kadar şu an bizden nefret etsen de <laughs> like et, dislike etme.
Like it. El like like. Devam.
Bol bol yorum yapın, soru sorun. Cevaplıyoruz, görüyorsunuz. Ben özellikle teknik olan soruların hepsini yanıtlamaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Ben de olabildiği kadar geyik yapmaya çalışıyorum.
Bu arada 40 bin lira geçti, 42 bin lira geçti, 43 bin lira koşan kanalımızda daha çok abone istiyoruz. Duyan duymayan herkese iletin, bizim kanalımıza abone olsunlar.
Evet, şimdi bu parmaklarımızı lense sürerek programı kapatalım.
Yalasak. Hadi bay bay.
Abi like it, like it.
Zeynep like etsinler mi? Sen anons et.
Like edin. Abone olun.
Like edin.
Like edin.
Zeynep konuş buna. Like et, abone ol, yorum yap.
Like et, abone ol, yorum yap.
Ama bu kadar emir gibi değil.
İşte bu.
Like et, abone ol, yorum yap. Biraz daha samimi.
Like et, yorum yap, abone ol.
İşte bu.
İşte bu ya.
Bu kadar ya.
Küçük teknolojiden anlamayan adam ekibinin en küçük adamı.
Aslan parçası.
Adam, adam.
Adam bizim kanal adamdı, ne yapalım? <laughs> Kadın değil ki. Ne, kızım hani idare et burada böyle burada. Benim durum bu.
Peki adamım ben.
Adamım benim. Haydi o zaman. Hoşça kalın.
Bay bay, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Like et.
Bay bay.